Evet, videoyu yeniledik. Max Factor'den kurtulduk. Stronghold versus. Cihan yirmi yedi.
Ben iki defa herife kayabilecekken gittim orada şey yaptım, kayılma yaptım.
Evet, kayabilecekken kayıldın.
Kaya, kayamadım lan, elim tutuldu. Ha, bu herifi yenmek için şey gerekiyor, çelik gibi sinir gerekiyor, bekleyeceksin yani.
Bayıldı mı? Bekleyeceksin tabi abi, yaklaştığın anda
Bekleyeceksin abi.
O bir ara vur kaç vur kaç yaptın ya Max.
Yok da şey, o berbat oluyor. Yani öyle oynadım mı berbat oluyor. Öyle oyunun içine sıçayım.
Ama yakaladın mı bitireceksin.
Ama öyle oynaman lazım devrim, yoksa zor.
Yok öyle olmaz abi. Yani zevki yok ki onun, adam gelecek gelecek.
Sen zevki boş ver oğlum, şeye odaklan. Başarıya odaklan.
Yani abi önemli olan wins abi.
Baba jeton bir lira be. Mermi beş lira.
Başarıya odaklan. Sen başarıya odaklan abi, ne yapacaksın? Bak adam ne güzel yendi abi.
Bak on beş neresiydi?
Uzak kapıyordum ha.
Balıkesir miydi?
Yok kapısına bir şey ama yok lan on beş var.
on beş nereydi? Bartın mıydı?
Yeter yetmez.
Balıkesir. on Balıkesir ya.
Ha bir daha kaparsak yeter canım.
on altı Bursa.
Ya Max bütün dengem bozdu ya.
Bilecik. on beş lira ya.
Burdur mu abi?
Burdur. Bak. Bursa, Bur, Bur, Bursa, Bur.
Burdur.
Burdur, Burdur. Hadi ben askerliği orada yaptım, nasıl bilmem lan.
As
Vallahi.
Beyim sen askerlik de mi yaptın?
Helal. elli sekizinci Piyade Eğitim Alay Komutanlığı Hamam ve Çamaşırhane Şefliği. Öyle deme.
Orada da beylik yaptın ha.
İyi döndün değil mi?
Aa nasıl döndü lan?
İyi döndün değil mi orada?
Vallahi iyi döndü.
Burasını bana bir sürdüm.
Herhalde gittik kanka bu sefer.
Yalnız kaçıncı oynamaya devam ediyor.
Buradan bir şey olmaz da.
Ucundan ucundan. Of.
Ne zamandır oynuyorsun?
Ah! Abi kendi tabii. Dinlen biraz.
Ne? Tamam ben seni bırakıyorum.
Sen dinlen biraz. Sen dinlen biraz çünkü
Adam P biri kolluyor zaten. Aha! Max'a veda etmiştik, yine geldi.
Senin gözüne kestim.
Beni, beni bugün üç dört defa yenecek belli yani.
Max Factor versus
Vay, hoş geldin Barış. Hoş geldin.
Max Factor versus Cihan yirmi yedi.
İyiyim sağ ol. Gel buraya gel.
Abi Max Factor oldu mu adam bir an bile kaçırmadan hemen çekmek ister.
Allah!
Bak bak hemen.
Bu ne abi ya?
Geçen hafta adamı Kızılderili yapmışsın.
Evet.
Ne adamsın ya.
İlk kayıt, ilk kayıt perfect.
Abi kendini mi alkışlıyorsun? Abi sen niye bu tarafa geldin? Benim çekim alanımı kısıtlıyorsun ya. Sakin abi.
Oğlum birazcık içeriye gir ya. Arkadaki adama destek veriyoruz.
Sakin.
Diss atmıyoruz ya.
Görmüş olduğunuz gibi herkes
Klimalı serin ortamda.
Klimalı serin ortam, Arcadeci abimiz.
Ehe.
Yani o kadar olsun.
Yan yirmi yedi versus Max Factor.
Bomba nerede?
Max Factor demin
Bomba nerede?
Bomba burada. Bomba geliyor.
Sen gördün değil mi o resmi? Çantamda.
Ne güldüm ya var ya.
Aynı aynı ama bu dünya gibi.
Allah kahretsin benim oynadım. Oyunun içine sıçayım ben. Benim oynadım oyun.
Samba!
Dans ediyor.
Savunmayı bilmeyen lise öğrencileri gibi.
Sana yaklaşınca var ya bütün formayı açıyorsun ha, fark ettim.
Klimalı ortam idealdir. Değil mi abi? Klimalı ortam.
O ne lan? Ne yaptım ben?
Yeter artık hakkımız ya, biraz serinde kalalım ya.
At at. Jos.
Boş amına koyayım.
O ne lan?
Jos.
Formadayım.
Şorikeni kesiyor. Hayda. Kaç oradan.
Allah be.
Allah diyor, başka bir şey demiyor. Ryu'nun enerjisi elli saniye kala yüzde elli aşağıda sayın seyirciler. Seve seve gelmek zorunda. Bir
Oha.
Bizon kötü durumda geliyor.
<laughs>
Cihan zor
Görüyorsunuz.
Abi bırak da
durumda.
Allah be!
bırak da kameraman maçı anlatsın, oynayan
Hayda.
Hayır.
maçı anlatıyor ya.
Nasıl bir hareketti ya?
Hayır. Niye mal gibi geldim de lan, ne güzel dursun diye.
Adam şov yaptı, gördün mü?
Değil mi?
Oradan maç, oradan bir Bison'cı maç vermez abi.
İnsan böyle oynar mı Cihan Bey? Rica ederim.
Nihayet Street Fighter'da Final Fight
Gerçekten utanç verici.
Senin oyun da iğrenç, benim oyunum da iğrenç.
geldi. yirmi yıl otuz yıl
Olsun.
<laughs> Kabul ediyorum.
Allah Allah Allah.
Street Fighter Final Fight.
Max Factor versus Cihan
O iş, o ne lan?
Ben açtım vallahi.
yirmi yedi. Aha.
Oha.
Ay benim elime sıçayım.
Bugün kabal mama yok.
Abi bu ne?
Kimse yok. Atarici bile yok ha.
Allah benim cezanı verecek. Arkadaş ben niye komba yapamıyorum?
Atarici bile yok mu?
Denize gitmiş atarici.
Yani bu
He.
Tenis ailesi.
kabiliyet neden bana verilmemiş?
Gerek yok zaten, getirdin yani, öldürdün bizi.
Hak verdin mi yine ya? Verdim bir tane.
Ay. O ne lan?
Aynen Oha. Oha. Demek sen bu erken geldin ha?
Yarısı gitti anasını satayım.
At bombayı.
Adam geldi burada Metal Slug oynadı
At bombayı.
Yarısı gitti.
ya.
Vallahi.
<laughs> At bombayı.
Geciktin sen. Ne yapayım?
At bombayı. Jos.
Aynen tamam.
At bombayı.
Vay be, adam yendi ha.
Hem vurdu hem kaptı. Bizon için
Hem de round vermeden.
Abi adam bırakmıyor video çekelim ya.
unutulmaz anlar. Bizon için ense hareketler.
Yemin ederim adam bırakmıyor video çekelim.
Ortadan geç.
Aslında kamerayı göğsüne koyar, hem oynasın hem
He lan.
He?
çeksin.
Konuşsun lan aynı anda. Susmuyor zaten pezevenk. O limonatayı içmeyecektin.
Kimi seçelim abi?
Oynayamıyorsun değil mi?
Kimde?
Ken geldi.
Oğlum seçmiyorum. Oynarım ben.
Tak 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 tak.
Silahları var, öyle vuruyor salaklar ya. Ateş etsene hemen. İçinde şey yok galiba.
O ne lan? Nasıl yapıyor ya onu?
Oha!
Alakası bir şey ya.
Abi ne yaptın ya?
Adam işi
Max Factor
on saniye kalanın sonunu
biliyor.
versus Can yirmi yedi.
getirdi.
Sayın seyirciler, e, Avraken'i yedi.
Oha!
Hayret.
Baydı. Helal olsun be. Bison baydı. Burada yavaş kan sarılı var.
Nefesler tutuldu, sözler unutuldu.
Burada da ne oynanıyor şu anda burada?
Ay.
Bu adam ilerleme oyunu D D P oynuyormuş.
Ya niye, niye?
Burada da Fight oynuyor. Oha, başarılı.
O ne lan?
Hiç görmediğim hareket.
<laughs>
Ben kapıyorum.
İyi.
Fark ettim onu. Abi ben kapacağım ya.
Ah siktir.
Oha! O ne be?
İyi çıkardı oyunu.
Siktir be. Olur mu be?
<laughs> Oyunun yamulduğunu gördük ya.
Ama çok da güzel oldu.
Geleceği tahmin eden adam.
Yemin ediyorum helal olsun.
Geleceğini biliyorum çünkü onun.
Süpersin. Oyun yamuldu. Tersten şov.
Jos.
Evet, Jos.
George.
Kendi ızgara tavaya koyuyorlar. <laughs>
Şey
Max Factor kendi ızgara tavaya koyuyor. Jos.
Niye almıyorum? Ben, ben vurunca niye olmuyor ya? Ben ninja oldum.
Hayda.
Ben, ben vurunca niye olmasını bekliyorum ben ya?
Ölmez.
No, öldüremedim ben zaten. Şeyden. Boşuna gitti jeton ya.
Ya zaten öleceksin artık. Daha şeyi kalmadı.
Aha.
Ufağa basamadım.
Hadi.
Hadi yine iyi misin?
Olmadı.
Evet abi.
İyi misiniz? Aa Fikocan hoş geldin yavrum.
Hocam.
Sen gibi ortağa sok. Neyse. Kimlere?
Figo Tumble Pop da oynuyor aslında, onu çek.
Ufağa basamadım.
Kimlere çalışıyorsun lan sen?
Evet, burada Ahmet Hoca D D Crew kapışıyor.
Geç kardeşim geç, buyur
Para karşılığı mı oluyor?
Ne varsa solda abi.
Odin'in sahtesi. Odin'in sahtesi yerlerde görüyor.
Ha şöyle durayım hiç gelemeyesin. Heh.
Yazık ona ama.
Daha iyi oldu.
Oha. O ne be?
Bak şaşıracak.
Oo.
Sen mi yaptın bunu?
Her şey son bir tane perfect var ya.
Vallahi helal. Adam çalışmış gelmiş abi, bir şey var bu adam.
Yani birinci, birinci roundla ikinci round arasında çok fark
Değil mi?
Online'da çok dayak attı bize.
var.
Online'da bir çalışmış gelmiş bir hali var ya.
Online'da milleti etiketliyor, gelmiyorlar, kaçıyorlar.
Bir şey var, bir şey var.
Her an kimse gelmiyor o kadar mı?
Herkes offline oluyor sen geldiysen.
Ya ben onu ben onu ger gerçekten ben onu
Senin iğrenç oyunundan mıdır? Yoksa milleti yenmesinden midir? Sen online olduğun anda herkes kaçıyor abi. Hatta siteyi kapatıp gidiyorlar.
ama yapmayın böyle ya, ayıptır ya.
Ayıptır, günahtır.
Bir ben hariç abi.
Oo.
Ben etiketliyorum, benden kaçıyor abi.
Anam.
Nasıl çektim lan ben de.
Oh shit.
Oo.
E ben bayıl amına koyayım artık.
Ölmez.
Aa bu ne ya?
Ya bir orada makas yapsan
Hadi git.
Makas.
bitireceksin. Aha!
O da mı neydi lan?
Ölmez. Max Factor gizli geliyor.
Gel buraya.
Gizli gizli vuruşlar. <laughs>
Gizli gücünü kullanacak.
Seyirciler resmen
Aha!
Oha!
uyuyor. Futbol hayatı durduruyor.
Marius'u oynuyor vallahi.
Seyirciler sahaya iniyorlar.
Ay!
Gel buraya.
<laughs>
Seyirciler sahaya iniyor. Sayın seyirciler. yirmi dört saniye. Çok kritik anlar. Büyüyü attı attı yoksa.
Pendik Marmara otobüsü geliyor. <laughs>
Oho! Bayağı iyi.
Vay be.
Vay be.
Tebrik ederim. O kafama geldi.
Bilerek yapmadım oğlum.
<laughs> Güzeldi ama.
Normalde şuradan vuracaktım, buradan vurdu.
Otobüs geldi.
Evet evet. Pe bir dakika, yerden ben vurunca vuruyor mu lan?
Vurur.
Hadi ya.
Tabii ki vurur.
Jos.
Lan bir kere karşılıklı
Adam içinden geçti.
Oho.
Bayıldı.
Yapamayacak ki.
Aha. Son hareketi vuramadı.
Bayıldı.
Şu an zor durumda. Çok çok.
Bastır.
Aha.
Bu bir kere yakalayınca devamını getiriyor otomatik şey.
O ne lan? Vay be.
Geleni siksinler.
<laughs> Adam nasıl nasıl bir yemin etti be?
elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç.
Otobüs gelecek.
Bir yemin ettim ki dönemem.
Oha. Dikkat. Vay be.
Kapaca.
Helal olsun.
Kapaca.
Yapmasan daha iyi ya.
Kapaca.
Değil mi? O kadar basit.
Kapaca.
Adam
Güzel oldu.
Arcadeci gireceğim.
Kapabildi mi? Kapamadı. Niye?
gel, geleni kim dedi ya.
<laughs>
<laughs>
Adamın içi eridi. İt kaptı lan diye.
Ama yine de gittin, dayanamadım.
He?
Ya bu tarafa bir daha bak.
O ne lan? Şş, bu ne?
Oo.
Bu daha şey, alakasız bir adam.
Oo, Erdal sen neredesin ya?
Baba bu ne?
Nereye gittin? Tatile mi gittin?
Bu sana Vince yaptırmak için alınmış bir adam.
Hadi bakalım, tatildeydin değil mi?
Aynen öyle.
Max Factor versus Cihan yirmi yedi.
Max Factor versus. Cihan yirmi yedi devam. Cihan Barro kaldı.
iki yüzde bir hafta.
Hayatın hatasını mı yaptı Barro olarak? <laughs>
Kapma kombosu mu yaptın abi?
Yapmadı vallahi.
Kaybetmem.
Üzerine üzerine aparkat.
Çok zor yani. Yenmek için almadım.
Kaparım.
Renk olsun diye aldım.
Renk mi? Adam mavi lan.
Mavi renk.
Adamın ayakkabıları da mavi.
Arkadaşlar tatil yaptı geldi.
Aha.
Adam bitmiyor.
Çok hızlı çünkü ona karşı.
Şu hareket Allah'tan aynı anda üç kişinin enerjisini alabiliyor. O yüzden iyi bir hareket. Yani bu hareketi tutabilir. Oha!
Bir kat daha var.
Evet, bir de ondan sonra bir adam kaldı.
Evet.
Son bir kat.
Yok lan, bir şey yapamaz.
Bu da gitmiyormuş ya.
En zayıflardan biri öyle diyeyim sana. Honda bile daha iyi.
Atlamıyor, sadece böyle ilerliyor. Sarılar o.
Ya oğlum biz şuraya bir tesisat yapalım, böyle yorulmayın lan. Ya da direkt videodan bağlayalım lan şuraya bir soket yapıp.
Aa.
Soket. Soket yap.
Oldu canım benim. Oo.
Bak
Max Factor versus Can yirmi yedi. Devam.
Anam yanacağım şimdi. Yanıyorum.
Ay oraya geliyor. Hızlı geliyor değil mi oraya?
Kap lan. Kapmıyor bak görüyorsun.
Geçtik oraları. Geçtin mi?
Ne tarafa kaydı da belli değil. Gel şunu be.
Oyunda şey var. Sırası gelince vurmaya başlıyorlar. Mesela biraz önce
Oha.
Kapmıyor ha.
Evet.
oyunda böyle bir olay var.
Yok kapar ya.
Sırası gelince.
Ayak.
Kapar da.
Kapmadı, kaç kere geldi.
Geldiğimizde öyle dolanıyorlar ortada. Sana dokunmuyorlar.
Şu kapma işinin sırrını öğrenmek lazım ya.
Çok fazla adam vurduğu zaman.
Aman abi. Zaten yeteri kadar kapıyorsun, bir de sırrını mı öğren?
Kaç kere kapıyorlar lan beni.
Hadi bakalım. Oha.
Evet aynen.
Allah kahretsin beni.
Yapmış dokunuyor değil mi? Arkadaki dokunuyor.
Bok var bok.
Öldükçe bunlar da geliyor sana.
Bitti.
Tabii tabii tabii. tabii. Öldükçe dokunmuyor.
Götü değdi. Bok var.
O ne?
Hop geliyorum. Gitti pilot.
Abi Bison'ın cart yere gitti abi.
Hayır ben ne yaptım oraya?
Oha.
Evet, alakasız bir şey.
Ayakla gelip vuracaktım.
Bison.
Peki vurduğunda ne yapıyor?
Gitti kilot ya.
Kafa kafaya geliyorlar değil mi?
Çarpışırlar.
Bak yeşilli. Çok ilginç. Fıstık yeşilli.
Güzel.
Tekkenciler nerede ya?
Tekkenciler yok abi. Tekkenciler tatilde.
Mecidiyeköy tayfası, Kadıköy tayfası neredesiniz?
Kadıköy tayfası şimdi neredesiniz?
Tekken tak tak. Tekken takçılar.
Çok kişi yok abi ya.
Kışın gelirler buraya abi.
Çok fena indiriyor.
Biter.
Olur mu?
Oo, hak ettin.
Çok büyük risk aldık.
Ben mi?
Aha.
Çok büyük risk aldık.
Gireyim mi? Dur sen ver. İki dakika ben gireyim sonra sen gir.
Ver çift telefon tutayım abi.
Çok büyük risk
Vallahi mi?
Evet abi.
aldık. Elimize dört elini aldık.
Abi yazık ya sana.
Yok yok.
Adamları karıştırma adamı.
Ver onu tutsun iki dakika, bir şey olmaz. Tamam.
Street Warrior. Kaçak yayıncımız. Versus
Vay dikkat son vuruş.
Ha tamam.
Cihan yirmi yedi.
Bir de şey yapmış, Eliza
Vince için giriyor. Yenmeye oynuyorum diyor.
Bilmiyorum vallahi.
Tekken Tak olsaydı zaten çok iddialı bir oyuncu ama Street Fighter'da da yenile yenile bayağı ısındı.
Ambara yapıyor. Üniversite öğrencisi.
Helal be, güzel güzel.
Bu oyunda yenile yenile öğrenirsin abi. Jeton atar. Oo, aha.
Sazlama askerleri.
Sal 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 sal.
Sazan diyor.
Sazlama askerleri.
Yapma.
O ne ya?
Son jetonum, sonra gidiyorum arkadaşlar.
Bak sadece yeşiller öbürleri gelmiyor.
Benim de karnım acıktı.
Hastır ya.
Ama onları sen vurabiliyorsun. Onlar görev başında bekliyor.
Gittik. Helal olsun.
Şeyler ölünce bunlar da gelmeye başlıyor.
Ne yiyeceğiz Muhatap baba?
Her zamankinden abi.
Ne yiyoruz ki her zaman?
Abi bu ne ya?
Değişiyor devamlı.
Bu aralar değişmiyor ha. Bu aralar aynı. Bayılmadın ha. Şimdi bayıldı.
Bayıldı mı?
O ne ya?
İyi bir tane sağ kroşe vurdun ya.
Bir daha çıkıyor.
Orada şükür.
Bir daha rövanş. Sonra çıkıyor.
Dün gelecek hepinizi yeneceğim desene abi.
Öyle mi diyeyim?
<laughs> Öyle de.
Yok abi, onu nasıl yapacağım?
Yenildikten sonra ağlamıyorsun. Ee, diyorsun ya.
Ne yapayım abi, ağlayacağız ya şimdi.
Evet. Street Warrior versus. Cihan yirmi yedi.
Ben bu kadar oynasam var ya bir adam yenemem ben. Sizin şu Ryu'yu oynadığınız kadar.
Tabii bu öyle özelliği. Biraz dayak yedikten sonra
Abi otuz yıldır Bison'a işkence çektiriyorsun, bir de Rüya çektirme dur.
Yok gerçekten şu oynadığınız karakterlerden karşıda duramazsınız yani o kadar.
Abi sen eğilmeyeceksin, sakat eğilecek orada götür.
Yalan oldu.
Bir ileri bir geri abi. Bir ileri bir geri.
Ama senin de oynadığın adamın avantajları da çok yani.
Tabii canım.
Şey yok ama.
Dışarıda.
Çok çok daha iyi.
Abi nasıl değmiyor ya?
O değmez.
Bir daha bayıl.
Yani şu şey, şu tuş zamanlaması falan kolay iş değil gerçekten.
Abi nasıl değmiyor ya?
Baksana şuna. Çat çat falan. Ben daha komboyu yapamıyorum.
Orada Tiger Uppercut çektiğin anda boşa çıkar.
Bence gidici bu arkadaş.
Abi nasıl ya?
Oha! Diz, diz çekeceksin orada, diz.
Kalk bakayım.
Dra, dra, dra.
Double.
Kalk kalk kalk.
Alakası yok.
<laughs>
Şaşırma ifadesi.
Abi bu ne ya? <laughs> Adam yenilmiyor.
Poz, poz veriyor kameralara karşı. Bu vinç benim hakkım diyor. Draw olursa ikisi birden gider. Yeni iki tane taze oyuncu çağırırız.
Bu ne abi ya? Oğlum içinden geçiyor lan adam.
Yapma onu işte bu. Diz, diz yapacaksın orada.
İyi.
Hop!
Aa açıldı lan.
Diz çekeceksin.
Ah! Hop!
Ya da Fatih Özyolu gibi orta yumruk.
Nasıl ya?
Orada değmez ki abi. Tiger uppercut.
Hayır, Tiger değil, açıldı adamın şeyi.
Evet abi, orada bir şey oldu.
Haydi bakalım.
Bravo.
Erdal giriyor mu? Sen bir gir hadi.
Abi double K oluyor ya. Abi bu nasıl oluyor ya?
Ayberk jetonum mu yok oğlum, girmiyor.
Double K oluyor.
Harcamaya mı kıyamıyor? Yenerler beni yine.
Yenemedi ya.
Jetonum yok diyorsun. Zaten jetonunu sen alman lazım.
Abi neyse arkadaşlar.
Ulan adam kendi parasını kazanıyor, bana ne?
O kimler gelmiş ya.
<laughs>
Oo Dursun.
Hoş geldin.
Şey pardon.
Hayır hayır hayır.
Erdal versus Cihan yirmi yedi.
Ama nasıl yendim şey.
Neyse arkadaşlar, herkes geldi.
Çok da iyi yendim, teşekkür ederim.
Abi sana bir haftanın
İlkindeki gibi
Sonra sonra
Ya ama arada yaptım.
İki çok güzel abi.
Yok, gerçekten en iyi oynayan adam şeyde bizde. Ama tek tek çare kaçmak, başka türlü olmuyor.
Uçurdum bırakmıyorum değil mi?
Tabii tabii. Tamam ki bıraksın. <laughs> Bırakayım ne uğraşayım ya. Ya şey yok, kaçırıyor ya. Aptallık etmen lazım ki kaçıracaksın. Onu da etmeyeceğini bildiğin zaman bırakıyor.
Bir tane kapmama izin veriyor dediğim gibi. Bir tane kapmama.
Nasıl yani?
Uzaklaşmak için.
Tabii kapacaksın zaten.
Ha.
Bırakacaksın onu. O gitti o. Ama işte şeyi hala yapamadım. O mesafeyi buldum. Yani vurmayan mesafe üçüncüden sonra vurduğunda direkt çakıyor. bir, iki, üç, dört.
Evet, sıra bizde mi abi?
Bir daha oynayayım yapıyorum.
Evet evet gir.
Hızlı sürüyor zaten. yirmi beş saniyede bitiriyor zaten.
Ha öyle mi? yirmi beş saniye.
Senin gibi sıfıra kadar beklemiyor.
Şu an hala tek jeton.
Hmm.
Ne diyorsun ya?
Erdal versus Cihan yirmi yedi.
yirmi jetonumu yedi.
Ne diyorsun ya?
Ya ya. Battle kırk üçün yirmisi benim.
Çalışanlar arkanda abi.
Yanımda.
Yani.
Ahmet Hoca ne oldu? Hangarı bitiriyordun. Jetonumu alayım abi.
Oo kaptı lan. Hurricane mi çektin? Shoryuken.
Shoryuken.
Aa.
Bir daha.
Bir. Olmadı. Bize, ya bize böyle kaçırmıyor.
Ha?
Bize köküne kadar sokuyor.
Anlamadım.
Bizi iyi bulmuş ya.
Ha, biz güzel ya.
Evet, karnı acıkanlar. Kahvaltı yapmamış gibi duruyor.
Senin binden fazla oldu değil mi takipçi?
Evet.
E YouTube şey yaptı mı? Açtı mı şeyi? Paralı account'u?
Evet. dört aylık para yattı geçen. dört ayda altı yüz lira para kazanmışım.
yetmiş, yetmiş altı lira kırk üç kuruş.
Koyacak yer bulamadım. Koyacak yer bulamadım abi.
Onu da vermiyor değil mi belirli bir yere gelene kadar?
Yok, vermiyor tabii.
O altı yüz liranın dört yüz lirası devlete gidecek zaten.
Yok. altı yüz lira aldım ya.
E şirket açtırmadı mı?
Yok, o belirli bir paradan sonra vergi veriyor. Yani dört ayda altı yüz lira para birikti.
Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir sömürü düzeni yok ya. O kadar ya.
Boş ya. Para kazanmayla uğraşsak gider başka iş yaparız işte. Keyfine çekiyoruz. Ne yaptığımız belli değil.
Shorts yayınlamıyorsun sen o şey.
Ya onlarla mı uğraşacağım abi ya? Öyle hatıra kalsın diye uğraşıyorum.
O güzel olur şu Bataça onunla epey bir uğraşıyor çünkü. Bataça mıydı? Neydi adı?
Abi o online'da oynamak farklı.
Neydi adı ya? Bataça mıydı? Bayağı da iyi oynuyor adam. Bataça mı?
Buraya geldi çok geldi.
Öyle mi? Vallahi ben bir kere yenemedim.
Ama taşındı artık. Taşındı artık buralara gelmez.
Ha?
Şehir dışına taşındı, Akdeniz tarafına.
Bayağı da güzel oynuyor adam.
Çok iyi, çok iyi.
Cihan bu sefer biraz zor.
O yolcu işte Seyvan falan onlar hep şey, Mecidiyeköy tayfası.
Arkadaşlar nasıl konuşuyor ya?
Yolcuyu da yenemedim ben, doğru.
Yolcu, Selçuk çok güçlü.
Vay be.
Mecidiyeköye gittim, onlarla tanıştım, güzel oluyor onlar.
Ulan ne blankaymış ya.
Hiç Cihan sıfır sıfır sıfır. Bizden moral sıfır sıfır sıfır.
Kanka nazarlık olsun ya.
Erdal versus Cihan yirmi yedi.
Cihan yirmi yedi Balrog'u alarak intikam yemin ediyor. Sözler bozuluyor. Kalça kemiği görünüyor.
Asıl bela Balrog. Ben sana söyleyeyim.
Gerçekten mi?
Ha?
Şimdi Balrog'la evet, arkadaş sıradan geçirdi.
O kalça kemiğine dikkat ediyor. Halbuki bütün kemikleri gözüküyor.
Ama Ken'le geçmiş.
Hayır Balrog. Ya Balrog.
Tamam ama bizon yok küçük.
Arkadaş bizi aldı. Ya var aldık da senin vizyon gibi değil tabii.
Vay be. Ha, onunla bırakmayacaksın onu. Köşede illallah edeceksin.
Güzel bir şey antrenman yapmışsın. <laughs> Ya.
Etkili.
Ulan ben yakalıyorum ya. Bilerek onu yiyorum ki yakalamaya çalışayım, hem vuruyor hem yakalıyor. Bütün altına.
Bu oyun bitecek bugün.
Hacı abi.
Hangisini çeker?
Küçük boylu ya, değmiyor.
Ne ya?
Yoksa onu yese bayılacak.
Bayağı mı lan can?
Aa.
Bırak bıraktı. Bıraktı. Van ya lan. Van abi.
Çok kötü bu ya.
Abi yapıyor. Bayağı kötü yani.